Teknoloji değişirken içinde yaşadığımız dönemde o değişimi çok fazla algılayamayabiliyoruz. Ee, bazen çok hızlı bile olsa değişikler, değişiklikler e, gerçekten bize e, çok basit gibi geliyor. Çok o değişimi e, kolay fark edemeyebiliyoruz. Bununla beraber birkaç rakam vereceğim, e, değişikliklerin nasıl olduğunu görmek açısından. Bakın bin dokuz yüz altmışlı senelerde e, uluslararası ticarette kullanılan bir e, tır, e, çekici ve e, treyler kombinasyonu ortalama yüz elli beygir gücünde, toplam katar ağırlığı otuz beş tona kadar taşıyabilen, e, yüz kilometrede altmış küsür litre mazot tüketimi yapan ve ortalama ticari hızları kırk kilometre saat olan araçlarmış. Yani altmışlı senelerde uluslararası ticarette kullanılan araçlar bu değerlerle operasyon yapıyor. Şimdi günümüzde ortalama ticari süratler seksen kilometrelere geldi kırk kilometrelerden. Yani bu demektir ki iki katına çıktı sürat. E, altmış küsür litrelik, e, yakıt tüketimleri bugün artık uluslararası ticarette yirmi beş litreli rakamlardan bahsediyoruz. Neredeyse üçte birine inmiş yakıt tüketimleri. E, buna karşılık otuz beş tonlarla değil artık toleranslarıyla beraber kırk iki tonlara kadar, e, operasyon yapabilen kamyonlar var. Şimdi bu değişimleri, bu değişimleri yaşarken çok fazla fark edemiyoruz. bin dokuz yüz doksanlarda Euro sıfır emisyon normları varken, e, bugün Euro altı, e, Step E artık kullanılıyor, e, ticari araçlarda. E, ve bu da işte nitrojen oksit seviyesini mesela o güne göre yüzde sıfıra göre yüzde doksan sekiz oranında indirmiş. E, partikül seviyesini yüzde doksan yedi oranında indirmiş. Yüzde Euro sıfırdan bugünkü Euro altı Step E, e, normuna geçerken. Yine bin dokuz yüz yetmişlerde bir kamyon çekicisinin çıkardığı gürültü bugünkü otuz iki kamyon çek-, çekicisinin çıkardığı gürültüye eşitmiş. Yani burada gerçekten hem ekonomiye, bu teknoloji gelişiminin hem ekonomiye hem çevreye, e, ne kadar, e, farklı bir katma değer yarattığını geçtiğimiz dönem içerisinde görebiliyoruz.